Sen ne yaptın? Yayınladın mı? Sen yayın mı attın? Oğlum bir insan tokatlanışını vlog çeker mi ya?
Arkadaşlar günaydın.
Ya reis. Dur bir dakika. Bunun trailerı vardı. O gün neler oldu ha bu. <laughs> Bak bu çok güzel.
Yaklaşık 5 aydır süren Tuğkan abiyle
Yaklaşık 5 aydır lan. Ne 5 ayı lan? 2 ayda tokatladım işte, ne konuşuyoruz? Şimdi arkadaşlar yeni hedefim 130 kiloya çıkmak. <laughs>
olan iddiamızın son günü.
Ahmet'e bak Ahmet'e. <laughs> Ben Lord oynayacağım. Ben Lord. Basacağım. Sakalı.
Yok abi, sabah köründe bizi oraya dikmeye çalışıyorsa sen yarrayım.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Çok doğru. Çünkü istedim ki artık şu iddia bitsin. Bitsin. Dedim ki sabah darladım bu arada. Abartsız darladım. Hepsini. Öğlen 12-1 gibi buluşuruz demiştim. Ulan sabah bir kalktım, uyku da tutmadı. Açım. <laughs> Bir tartılayım dedim. Ulan 93-9 çıktım, tamam mı? Dedim sikerler, ben niye akşama kadar bekliyorum ya? Atlayın gelin dedim oğlum.
Hadi bakalım, Greek yoğurt oldu.
Ulan o bakış, o seni sikeceğim bakışı o. Gel amına koyayım şu tartıya çıkalım. Nerede lan video? E oğlum attım dedin, atmamışsın. Ne mıydı? Oğlum bu ne lan? Yollasana bir daha linki. F5'li abi oğlum, F5 dedim. Daha atsanıza bir daha. Ana sayfada mı? Aha, iddia gün neler yaşandı.
Arkadaşlar günaydın. Bu video belki bunu hiç izlemeyeceksiniz bile. Öyle bugün yaklaşık 5 aydır süren Tuğkan abiyle olan iddiamızın son günü. O yüzden bugünün belli şartlar altında kesinlikle kayıt altına alınması gerektiğini düşündüm. O yüzden böyle bir şey çekeceğim ama bunu kim editleyecek, paylaşacak mıyız, paylaşmayacak mıyız bilmiyorum. O yüzden hayırlısı. 5 ay sonra yaklaşık ocağın 6'sında girmiştik biz iddiaya. Ocağın 6'sında girmiştik iddiaya. Ocağın 6'sından
Aa, sana ne oldu oğlum? Bu Bir şey olmuş lan holmes o gün.
bu yana
İçtin mi amına koyayım? Geceden <laughs> kalma mısın bu ne ya?
yaklaşık 5 ay geçti. 5 ay yaklaşık değil, 5 ay geçti yani.
Yeni kalkmış.
Sonra Haziran'ın 6'sı oldu, 7'si oldu falan. Artık bugün iddia son <laughs> buluyor. Birazdan Tuğkan abiye gideceğiz. Ondan sonra kim
Of bunda fena sarhoş olur harbiden.
birazdan Tuğkan abiye gideceğiz. Ondan sonra kim kazanmış, kim kaybetmiş belli olacak. Şimdi üstümü değiştiriyorum. Yeni kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Ağzını sikeyim ya. <laughs> Ha kendine gelmiş.
Vlog. Bu kamera çekimi ne kötüymüş ya. Bu arada bayağı davar gibi telefon kamerasından çekiyorum.
Yakışıklı çocuk ha.
O yüzden yani ses, cart curt bu video nasıl oluyor bilmiyorum.
Harbiden yakışıklı çocuk kardeşim benim.
Belki hiç yayınlamayacağız. İyi ki kimse çıkmadı lan asansörden. Tam iddia günü de yağmur yağar. Bizim Sait nerede? Aşağı mı iniyor lan o? Tam iddia günü de yağmur yağar.
Kardeşim niye ifşa alıyorsun sen evi mevi?
Tarzan gibi de çıktık. Asla sekmez. Şu an Sait Sarp kardeşim geldi almaya. Ve kendisini göremiyoruz. Sait neredesin? Ya aga.
Harbi elraenn spawn noktasıydı bu arada. Vay Sait kardeşim.
Selamünaleyküm. <laughs>
Vay, ekibe bak amına koyayım ya.
Ne yapıyorsun kanka?
Yakışıklı bir ekip niye var ya? Ulan benimle takıla takıla tipiniz oldu ya. <laughs> Falan çirkinleşiyormuşum.
Ne yapayım ya? Oğlum bu nedir bu hava ya?
Bir anda bozdu be.
Bir anlık. İnşallah bir anlıktır. Kardeşim ne yapıyorsun? YouTube.
İyi valla, seni sormalı. Selam.
İyilik. <laughs> YouTube tarihi bu videoyu atacak mıyım atmayacak mıyım o bile belli değil ama bugün her türlü kayıt altına alınması gerekiyor. En azından bu videoyu tam yapacağım. Kim kazanır?
Tuğkan abi alır net.
Ya bırak.
O Azmi gördüm ya, net eminim alacak.
Sen kovulma korkusuyla konuşuyorsun.
<laughs> Yavşaksın ya.
<clears throat> Arkadaşlar birazdan dediğim yani buradan oraya gitmek 45 saat sürdüğü için biz yaklaşık bir yarım saat 45 dakika sonra orada olacağız. Zaten Tuğkan abi mesaj atmış. 6 saattir falan, son bilmem kaç saattir bir şey yiyip içmiyormuş. <clears throat> Adam artık kurumuş. Göreceğiz. Gerçi bu iddia biraz bozuldu ama bakacağız yani.
İddia bozuldu mu dedin?
<clears throat> Şimdi Ahmet'i mi alıyoruz? Ahmet'i alacağız.
Aynen.
Ahmet köpeğini alacağız. Ondan sonra oradan devam edeceğiz. Bak bak hayvanat bizi bir saattir bekletiyor ya. Bir saattir burada bekliyoruz ya.
Uy Ahmet'ime bak.
Oğlum ben harbi çok amatörüm. Parmak falan sokuyorum kameraya.
Göbeğine kurban.
Nereye gitti lan bu? Lan!
He. 97 muhabbetini diyor aslında. Tabii oğlum biz kardeşim bak. Ya neyse izleyelim de sonra bir iki yorum yaparım. Kardeşim benim ya. Üzülme lan Holmes.
Bu kamerayı buraya çeviremiyor mu? Çeviremiyor.
Köpek.
Ne oldu? Anlat. Söz biraz apartmanı.
Arkadaşlar buradan apartman çalışan.
Ben de hepsine bir şey dikeyim.
<laughs>
Kardeş ne yapıyorsun?
İyi kardeş ne yapalım ya? Asansörde kaldık oğlum. 115 kilo adam asansörde zıpladı ya.
Oha.
-1'e inerken sıfırda zank diye çakıldı asansör ya.
Yuh. Kardeşim.
Bacağım koptu. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Bu video belki hiç yayınlanmayabilir ama bakalım, ben her türlü kayıt altına alıyorum.
Bugün
Bugün anlat kardeşim.
bir şey diyeceğim.
Sanki yayınlanacakmış ve ben büyük bir vlog kanalıymışım gibi konuştum.
O zaman senin ben
Muhammed bir sakin mi? Nasıl bir sinir sabah sabah ya?
Buradan Hakan'a selamlar.
Editörüm yok. Sodum. Kim kazanır?
Kim mi kazanır? Bak abi sabah köründe bizi oraya dikmeye çalışıyorsa sen ya yemişsin demektir.
Ben büyük ihtimalle o sıçtı sıçtı suyu da muyu da içti gömdü adam atmıştır 2 kilo.
<laughs>
Kardeşim her türlü çirkeflik yapılır.
Nasıl yani?
Yani baktık 95 kilo, tamam abi hadi bir ay tut derim yani. Ulan adam son
Ya sen nasıl dayaklık bir çocuksun ya? Bu nasıl bir toksiklik? Gözlere bak amına koyayım.
gün gitmiş Kolpaçino'daki şeyin videosunu çekmiş.
Parmağını
Şeyini naylonlu adam çöp poşeti giymiş üstüne ter atıyor. Dün de koymuş galiba bayağı bilmem neyi. Ondan sonra sumu kesmiş, bayağı 24 saattir su içmiyormuş. O 1 kilo atmıştır yani o.
Ben bilmem kardeş. Ben sonuca bakarım.
Bilmem kardeş, göreceğiz.
Ben sonuca bakarım.
Göreceğiz. Göreceğiz bakalım.
Holmes burada şeyi düşünüyor yani ben 97'ye inmeyi düşünüyor. Yani 97'ye inmeye çalışıyorum diye düşünüyor. O bir rahatlık var onda. Ama fark ettiyseniz bir gerginlik de var. Çünkü fight attığı adam Tuğkan Gönültaş oğlum. Burayı kesebilirim ama kesmedim arkadaşlar lütfen. Ha.
Gidiyoruz. Orada videoya geri başlarız. Bir gün kölesi olacağım dediği her şeyi yapacağım bak. O kadar eminim. Sen zayıflayamazsın.
Bu lafının gerçekten arkasında mısın?
Ben sadece şunu söyleyeceğim. Çıktı bir iki kişi yazdı. Abi bak büyük iddiaya girdin emin misin diye. Ben size hikayeyi bak şimdiden sinemayı çiziyorum. 6 aylık süreç. Tuğkan abi Nisan'a kadar hiçbir şey yapmaz.
Doğru.
Yer sürekli. Nisan'da böyle bir kalkışır. Tam oturmaz. Mayıs'ta başlar. Haziran'da da yine bırakmış olur. Çıkar yayında taş yani dalgasına söyler o kelimeyi biter bu.
Bak yazdım şimdiden söylüyorum. Bakalım kapıyı kim açacak?
Arkadaşlar bu bokum arkadaş sıçtığım bok bunun içi. 6 kiloyu burada bıraktım.
Bakalım kapıyı kim açacak?
Sayın mezmenler, açar mısınız kapıyı?
Sayın mezmenler lütfen çaldığınız...
<laughs>
Lan! Lan bu hadi! Vay vay! Oğlum ben de çekiyorum lan.
Karşılıklı lan.
Selamun aleyküm.
Kim lan? Ne oldu lan?
Sen
Şey gibi değil mi amına koyayım ev? Hani iddia terse düşerse dayak geliyor gibi.
kime çekiyorsun?
Ne oldu oğlum, abartmayın amına. Sen niye titriyorsun lan?
Bu arada bir şey diyeceğim.
Ha, korkuyor musun sen ha?
Senden artık korkmam abi. El enseyle aşağı alırım.
<laughs> Yavşaklar.
Vay kardeşim ne yapıyorsun?
Sesin bile incelmiş.
Sen kimin kanalına çekiyorsun?
Kamera tokalaşması Tuğkan abinin.
Ha iyi. <laughs> Mert'im. Kardeş.
Ne yapıyorsun? Sen neyin milyonu çekiyorsun?
Abi ben bugün kayıt altında bulunsun diye çektim.
Ha.
Ama sen bayağı sana ne olmuş ya?
Bir şey olmadı lan, bir daha bir şey yok.
Neyse abi.
Oğlum bu ne amına koyayım? Bu ne lan? Bu adamla fight atabilir misin ya? Bu ne ya? Mert eridi, Mert iyi eridi. Baksana zarganalığa oğlum. Bu nasıl bir irilik oğlum?
Bu arada bir şey diyeceğim. Tek yumrukta herkes canını alır şu anda.
<laughs> Baksana omuzun falan kalmamış amına koyayım. Kimse alamaz. Vallahi şu an o aslan gibi. Neyse. Bence hiç uzatmayalım. Bir 97'yi görelim.
Ben kendi kilomu biliyorum. O tartıyı ben bir bakayım.
Bak.
Ne 97'si?
Gördün mü? O 97'yi bir görelim. Bak şimdi bekle.
97 dedin sen bir kere ya.
Rol bunlar RP.
Tamam abi bir dakika. Ben dedim ki 97 olursa pazarlığa otururuz.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Olurum kolumu falan kastırmıyorum. Götümden yağ çıkıyor artık. Bak bunu anla, diyetisyen biliyor. Şu an burada var ya yokum. Kollar mollar ve durmuyor yerinde.
97 demedim bu adam.
Bak RP'ye bak, RP'ye bak.
Ben orada diyorum ki 97 çıkarsan takdirimi kullanabilirim.
Bak. Bunu diyorsun.
Ya tamam sen 97 çık bir şey demeyeceğim ya.
Dur bir dakika dur. Bak bunu söylüyorsun. Sonra diyorsun ki bu arada abi az önceki mevzuda harbi 97 okeyim diyorsun. Bunu dedin. Bak klibi
Gözlerimi görüyor musun?
97 tamam abi sen 97 mi çık ya. Sen bir şey diyeceğim, tartıldın mı?
Hayır.
Yalan, yalan, öküz gibi biliyorum.
Dün biliyorum bir tek ne çıktığımı ama
Ama ne olacak bir kilo
Yaratık gibi olmuşum. Su atmış. Ya anlatacağım ben size, dur.
daha.
97 okey sen bak. S**tim vallahi çıkar giderim.
Tamam abi sıkıntı yok. Ama bir şey diyeceğim. Şimdi sen 97 çıkarsan bizim temel iddiamızı
Sen bir dakika, sen 97 çıkarsa hala sen hala 97 inisiyatifini kullanırım mı diyorsun?
benim derdim sen değilsin. Benim derdim başkası.
Hala o kafada mısın?
Evet.
Ona göre yumruk atacağım falan.
<laughs> Şey değil mi?
Sen bir çarpı.
Vuruyor. Ah! Eli kırıldı.
Sen bir
Ben bir bakıyorum.
Sen bir tartıl.
Oğlum tartı hile mi yapacağız ama?
Kontrol et.
Ben güvenmiyorum. Tamam bu tartı 1 kilo düşürülmüş.
<laughs> Ya siktir, işimiz gücümüz yok. Tartının mekaniğiyle şeyle hocam.
Ya düşürü tartı.
Yok üzerimde ağırlık mağırlık da var ya. Tamam ben tam 78'im.
Tartıl bakayım.
Ahmet ufak tartı kırarsın ama.
Burada 14 115.
<laughs> Hı.
Ne koyayım ey aslanım benim be. Ey ne koyayım.
Ne yapayım falan
Abi elin kırılır.
size ha. Şişmanken ayrı, zayıfken ayrı lan.
Ne yapsak yaranamıyoruz kardeşim. Evet.
Oğlum bak 97.
Bak rolü kes, RP'yi kes burada.
Oğlum bak 97,5 falan çıkmasın.
Çorapları çıkar.
Bir dakika bir şey olmaz oğlum, biz o kadar da sinek işi yapmayız ya.
Ulan bir gündür poşet, çöp poşetiyle dolaşıyor.
96.8 falan çıkar lan. Geç bakayım bir. Bundan sonra inisiyatif bende.
Hadi bakalım.
Hadi eyvallah, inisiyatif bende.
Manyak seni. Ne oldu?
Aa, yalan.
Bundan sonra inisiyatif benim lan. Geç geç bir daha tar al bir de şuraya.
Bir daha tartıl bakayım.
İstersen bir buçuk ekle. Yük yapma koluma.
Yapmıyorum abi. Tamam 94. Tamam abi. Bir ayda bunu tut. <laughs> İddia biter.
<laughs>
Biliyorum.
İddiaya ne?
Palyaço.
Dur dur bir dakika, tiplere bakacağım.
Sait getir emaneti. Sait getir emaneti. Şimdi bir dakika kapatma o videoyu.
Tamam kapatmıyorum.
Getir palyaçoları getir.
<laughs> Ahmet'e bak böyle yapıyor.
Palyaçolar gelsin.
Bir şey diyeceğim. İddia bitmedi ki.
Biliyorum.
Ne yapacaksın?
Ön gösterim.
İddia oğlum biz iddiaya ne dedik? Bir ay, bir ay.
Bir aya.
Bekle bekle bekle.
Sen ne konuştun lan?
Ne konuştum oğlum?
Sen benim arkamda hiçbir şey vermiyorsun.
Yok lan öyle bir şey yapar mı?
Ben senin arkandan güzel bir iş çevirdim sadece.
Ben ona ne dedim biliyor musun? 97,5'um dedim. SS'ini yolladım hatta tartının. Ondan sonra şaka ben şu son 2 gündür niye o giydim o şeyi biliyor musun? Ben zaten 95 olmuşum.
Sen abi sen suratın çökmüş.
Ben hala yalan söylemeye devam ediyorum burada.
Ben olmuştum. Ben 95'in altına hatta 93'e inerim diye zorladım. Nitekim de sabah 93.9'u gördüm. 93.9'u görünce
Bak gözlerim kapanmıyor, gördün mü? Muran diyor ya şey, karbonhidratsızlıktan gözleri çökmüş diye.
dayanamadım, şu kadar su içtim. Böyle bir ağırlık yaptı tabii. Kahve içmedim, su içmedim.
Ama sen ne su ne kahve tüketmişsin.
Ha.
Bak sen
Bu sabah kalkmam bir hiçbir şey tüketmedim.
abi bir dakika bir çek bakayım şu lanet olası tişörtü.
Sadece su içtim. Bak bakayım. Çekmiyorum lan tabii. Baksana hala göbek var ya.
Abi o kadar erimez.
Sabah 9'dan beri hadi lan gelin lan gelin lan gelin.
Abi diyeceğim gelin artık diyorum ya.
Gelin lan yeter erken kaldır gelin lan.
Gel gel.
Dur dur. Böyle bir şey yok ya.
Bak.
Bak bak.
Bak.
İşte böyle de delikanlıyımdır. Bak böyle de delikanlıyımdır.
Şimdi bunu
Sokacağım.
Evet.
Yenmiş olsam da kardeşime bir M4 hediyem var yani.
Ya böyle bir şey yok ya. Abi ben de zaten almayacaktım.
Artık. Yavşak. Al. Hadi Burger King.
Hadi Burger King.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben gel abi o zaman son bir kapanış çekiyorum.
O şiiri oku şimdi kendine.
<laughs> Arkadaşlar bu kadar gazladık. Yeri geldiğinde bana delirdin abi ama bunların hepsini senin iyiliğin için yaptık. Bu arada bir şey diyeceğim.
Tam yavşak.
Allah çarpsın o kadar zorlamasam ben sana
Doğru.
Doğru.
desem ki abi siktir
Doğru.
Oğlum ben hep ne dedim?
et maksat iddia değil dediğim an bırakırdın.
Bu tip şeylerde tutunacak dal lazım.
Evet.
Ben de o dallardan biri sana tutundum. Şimdi sana tutturacağım. Fark bu yani.
Evet arkadaşlar bundan sonrası
Yayındayım acil mi? Evet.
Mesaj at istiyorsan. Yazılı. Yazılı mesaj at istiyorsan. Söyle lan, dur sesi kapatacağım, merak ederim ben yoksa. Artık dalız ama basacağız bundan sonra.
OnlyFans hesabımızda öpüyorum.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Ve sonsuza kadar mutlu yaşadı. <laughs>
97 demedim mi?
Aga vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Yani diyet konularını falan kapattık tamam ama Holmes'un kışkırtmaları gerçekten hani sabır küpü olmanız lazım. Yoksa ya dalarsınız ya da yapmazsınız. Ben adamın iliğini o kadar iyi biliyorum ki artık. Hani ona göre davranıyorum yani. Abi zayıf olmak sana yakışmıyormuş. Bak bu çok zayıf. Yani burada zorlama inilmiş bir 93.8 kilo var aslında. Yani 93'e 93,5'a düştüğüm gün bu. Bu nasıl oldu biliyor musunuz? 4-5 günde oldu. Doğal olarak hoş bir görüntü değil bu zaten. Fark edersiniz. Gözlerimin altı çökmüş, morluk. Yani bu biraz iddia için. Benim için ideal kilo her zaman söylüyorum sporla birlikte 96-97 zaten. Minimum. Ya da sporla yapılmış 100-105 kilo yani kas kütlesi ağırlıklı.